Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hareket ediyorlar.
Çok sevilen bir isim kendisi.
Dursun Bey
Sayın Mustafa Cengiz, rahmetli Başkan Mustafa Cengiz zamanında yöneticiydi.
yöneticiydi.
Ama şu anda şöyle bir durum var. Tüzük gereği Galatasaray'da Sayın Abdurrahim Albayrak ve Sayın Kaan Kançal'ın ibra konusundan dolayı bu seçime girip giremeyecekleri net değil. O yüzden bir dilekçe yazdılar, bir yazı yazdılar ve yanıt bekliyorlar. Divan kuruluna o yazıyı sundular. Ona göre hareket edecekler. Eğer girebilirlerse Kaan Kançal başkan adayı olacak haberleri var. Sayın Abdurrahim Albayrak'ın da aynı şekilde o listede olacağı bilgisi var. Bir diğer aldığım duyum da Dursun Özbey'i ikna çabaları olduğu yönünde.
Çok çok.
Eğer Kaan Kançal ve Abdurrahim Albayrak yönetim kuruluna giremezlerse ibra konusundan dolayı tüzük gereği bu sefer de Sportif AŞ'de görev alarak bu konuya bir çözüm olabilir şeklinde bir bilgi var. Ama şu an için Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk şu anda adaylar. Onlar daha önceki seçim ofisleri zaten vardı. Bir altyapıları var çalışma anlamında, ancak şu anda Galatasaray'ın çok ciddi, ben zannetmiyorum, yok.
Fatih Terim aday olabilir mi?
Bence de olmaz.
Olmaz.
Bu kadar camianın sembol bir ismi, başkanlık çünkü sıkıntılı bir şey. Ya başkan olduğun zaman işler kötü gittiği zaman ya şu an <laughs> şöyle diyeyim.
Ben yine de bir açık kapı bırakın derim.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Teknik direktörken hiç kimse Fatih Terim'e istifa diye bağırmaz Galatasaray'da.
Hı hı.
Hiç kimse.
Tabii.
Başkanken bağırabilirler. 3 sene üstte, 2 sene üstte istediğini yapamadığın zaman bağırabilirler.
Ama Fatih Terim riskten korkan bir insan değildir.
Ben
Değil, elbette değil.
Öyle bana onu bağır yani.
hayır, bu kadar büyük bir Galatasaray'ın sembolü, Galatasaray'ın 2-3 tane sembol isminden biri artık Fatih Terim.
Hı hı. Tabii tabii.
Şimdi bu ismin üzerine bir de başkanlık, Türkiye'de başkanlık zor. Bir sene başarısız olduğun zaman sana yani hemen tukaka oluyorsun. Hemen çok ciddi bir tepki oluyor. O yüzden ben bu kadar büyük bir ismin, bir de sıcak para lazım, o lazım, bu lazım. Bu kadar büyük bir ismin bu kadar borcun altına girmesi vesairesi çok da kolay değil. Bence girmez o işe. Benim kendi kişisel düşüncem.
Ama Dursun Bey'e çok baskı olduğunu ben de biliyorum, duyuyorum.
Var.
Yani biraz da Galatasaray camiası ona çok bir vefa borcu var Dursun Bey'e.
Abi Mustafa Cengiz rahmetli başkan şampiyon yaptı. Dursun başkan şampiyon yaptı.
Şampiyon kadroyu kurdu.
Şeyle acayip bir şekilde gittiler.
Tabii şampiyon kadroyu kurdu, evet.
Burak Elmas geldi yani. Orada bir camialarına biraz bakması lazım ne olduğunu ne bittiğini.
Atilla abi bir mesaj gönderdi. Yargıtay 18. Hukuk Dairesi Adnan Polat davasında idari ibranın gereksiz olduğuna karar vermişti.
Hı.
Onu hatırlatmasını yapıyor. Mesela Burak Elmas yönetim mahkemeye başvurup yürütmeyi durdurma kararı aldırarak aday olabilir şeklinde bir mesajı var.
O bu saatten sonra çok zor.
Ama zaten onu yapmayacağını direkt olarak kürsüye çıkarak zaten belli etti Burak Elmas.
Bu saatten sonra imkanı yok. Herhangi bir şey. Değil mi? Bir seçim şansı var. Bitti.
Çok.
Tabii tabii ben de seçilme şansını görmüyorum aynı şekilde.
Geçmiş olsun.
Baksana kendi içlerinde yani istifa et falan filan.
Evet.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Zor ama imkansız değil. Iñaki Peña için bonservis çalışması şimdiden başlandı. Bildiğimiz gibi şu anda hali hazırda bir seçim çalışması var Galatasaray'da. Seçime girecek iki başkan adayı belli bunlar. Bunlardan biri Metin Öztürk, diğeri de Eşref Hamamcıoğlu. Hatırlarsak Eşref Hamamcıoğlu geçtiğimiz oyu sadece 40 fark ile kaybetmişti. Yani eğer başka bir başkan adaylığını koymazsa kendisinin seçilmesine garanti bakıyor. Hal böyle olunca şimdiden çalışmalara başladı. Çok değil, bir ay sonra başkan belli olacak. O yüzden herkes elini çabuk tutmalı. Bu sene transferlere baktığımızda 1-2 futbolcu hariç çoğu fiyasko çıktı diyebiliriz. O 1-2'yi çıkan futbolculardan biri de kaleci Iñaki Peña. Barça'dan kiraladığımız Peña'nın bonservis çalışmaları başladı. İşler kolay değil haliyle. Çünkü Barcelona onu bırakıp bırakmamakta karar vermiş değil. Barcelona Başkanı Laporte yedek kaleci olmasını istiyor. Ter Stegen'in arkasına yedek kaleci alınırsa Iñaki Peña'yı cüzi bir bonservis bedeline bırakacaklar. Birçok Galatasaray taraftarı da Peña'nın takımda kalmasını istiyor. Haliyle Muslera efsanemiz fakat iyice yaşlandı ve birçok sakatlık geçirdi. Refleksleri düştü de aşikar. Her zaman taze, genç kan lazım. Yazılanlara göre Eşref Hamamcıoğlu ve yönetimi Iñaki Peña için Barça'ya 3 milyon euro teklif edecek. Zengin bir iş adamı tarafından kaynak sağlandığı söyleniyor. 23 yaşında güzel performans gösteren bir kaleci için gayet uygun bedel bence. Bu transferin sonuçlanması için sezon sonu beklenecek tabii ki. Peña Barça'nın kararını da bekliyor. Eğer gel Barcelona A takımında oynayacaksın derlerse gidecek. Ama yok B takımına devam edeceksin derlerse Galatasaray'da kalmak istediğini söyleyecek. Bakalım bu transfer sezon sonunda netlik kazanacak. Peki bu konuda sizin düşünceniz nedir? Iñaki Peña Galatasaray'da kalmalı mı? İtalyan basında bir transferi açıkladı. Galatasaray'dan Xeka hamlesi. Bu sezon istediği sonuçları alamayan ve tarihin en kötü sezonlarından birini geçiren Galatasaray 30 Nisan'da yeni başkanı seçmek için seçime gidecek. Sarı Kırmızılar'da tüm gözler seçime çevrilmişken yeni sezon içinde çalışmalarda aralıksız devam ediliyor. İlk etapta orta saha bölgesindeki eksikliği gidermek isteyen Cimbom bu mevkiyi tecrübeli bir isimle güçlendirme kararı aldı. İtalyan gazeteci ünlü Nicola Schira'nın haberine göre Galatasaray sezon sonunda Lille sözleşmesi bitecek Xeka için bilgi aldığı kaydedildi. Ayrıca Galatasaray ile birlikte Valencia ve Roma'nın da devrede olduğu bilgisi verildi. 27 yaşındaki futbolcunun Inter'e de önerildiği ancak lacivert siyahların önceliği arasında yer almadığı da ifade edildi. Portekizli Yıldız bu sezon Lille'de 29 maça çıkarken 3 gol 1 asistlik performans gösterdi. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise 9 milyon euro. Cicaldau'da bir talip daha.
Galatasaray'ın Rumen yıldızı Cicaldau İtalyanların kıskacında. Takvimin derlediği habere göre Sampdoria'dan sonra Fiorentina'nın da genç futbolcuyu transfer etmek için harekete geçti. Ancak sarı kırmızı yönetim seçim sürecinde olduğu için iki takıma da bekleme süresi verdi. 30 Nisan'dan sonra iki İtalyan ekibinin Galatasaray ile temas kuracağı belirtildi. Aslan'ın bu transferden beklentisi minimum 10 milyon euro. Zaten Galatasaray 6 milyon euroya transfer etmişti. Cicaldau da Galatasaray'da çalkantılı bir dönem geçiriyor. Bir iyi bir kötü. Galatasaray taraftarınca iyi olduğu söylenen de var, kötü olduğu söylenen de var. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir dostlar? Cicaldau 10 milyon euroya satılmalı mı? Pulgar'da da bonus krizi. Ara transfer döneminde Fiorentina'dan kiralanan Erick Pulgar, ikisi ilk 11'de olmak üzere sadece 4 maçta süre alabildi. Domenec Torrent'te yıldızı barışmayan Şilili futbolcunun maliyetiyle ilgili çarpıcı gerçek ortaya çıktı. İtalyan kulübünün 28 yaşındaki futbolcuyu kiralarken 300 bin euro bedel istediği, Galatasaray yönetiminin de oyuncunun menajeriyle görüşüp operasyonun ücretsiz yapılması halinde 50 bin euro bonus önerdiği kaydedildi. Bu gelişme sonrasında Pulgar'ın temsilcisinin Fiorentina ikna ettiği ve transferin bedelsiz gerçekleştiği ancak bonusun ödenmediği öğrenildi. Temsilcinin sadece 750 bin euroluk oyuncu maaşından %10'luk yasal payını alabildiği belirtildi. Pulgar'ın da gelişmelerden haberdar olduğu ve rahatsızlık duyduğu için oynamak istemediği söyleniyor. Galatasaray'ın Cezayir yıldızı Feghouli'nin sorumsuzluğu pahalıya patladı. Feghouli Dünya Kupası'na gitme hayaliyle sorumsuzca davranınca hem kendini yaktı hem de Galatasaray'ı zor durumda bıraktı. 14 Mart'taki Beşiktaş derbisi sonrası sol arka adalesinde sertleşme ve ağrılar meydana gelen Cezayirli futbolcu sakatlığının ilerleyebileceğinden endişe ettiğini dile getirdi ve 17 Mart'taki Barcelona ve 20 Mart'taki Antep karşılaşmalarında oynamadı. Cezayir'den çağrılınca kulüp doktorları tedbirli davranarak futbolcunun sakat olduğuna yönelik raporu gönderdi ve oynatılmaması gerektiğini bildirdi. Ancak ne Cezayir teknik heyeti ne de Feghouli bu raporu dikkate aldı. 25 Mart'taki Kamerun maçında ilk 11'de sahaya çıkan tecrübeli futbolcu 76'da sol arka adalesinden sakatlanarak çıktı. Doktor kontrolü sonucu Feghouli'nin iyileşmesinin bir ay süreceği ortaya çıktı. Galatasaray bu gelişmeden sonrası temasa geçtikleri Cezayir milli takımı doktorlarından şanssızlık cevabı alınca tepki gösterdi. Sarı Kırmızıların şanssızlık diyemezsiniz, uyarılarımızı dinlemeyip oynattınız ve sakatlığı ilerledi. Bu bir sorumsuzluk cevabını verdi. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.